Evet arkadaşlar, Güvercin Deryası kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Şu an uçaklar geçiyor. Sesim kötü gelebilir arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Havaalanına yakın olduğumuz için uçaklar gidip geliyor. Şöyle kuşlarımız duş alsın diye kuşlarımızı çıkardık arkadaşlar. Uzun zamandır video çekip atamıyorduk. Bunun için herkesten özür diliyorum. Bundan sonra inşallah bol bol videolarımız gelecek. Elimden geldiğince video çekmeye çalışacağım. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu arada üçüncü kümesimizi de tamamladık. Şöyle kuşlarımız yıkana dursun. Bugün bir tane yavru uçurdum. Yeni yeni patlamaya başlamıştı. Ee, havada çekime giriyordu. Kuş gelmedi. Büyük ihtimal kendini bir yer tarafa atmış.
Gelecek inşallah. Bu arada üçüncü kümesimizi de gösterelim arkadaşlar. Şöyle yeni kümesimiz bu arkadaşlar. Üçüncü kümesimiz. Şöyle burada bir şampiyon yavrumuz var. İnşallah büyürse beraber izleyeceğiz burada. Burada festivalde dördüncü olan kardeşin kardeşi dördüncü olan kuşumuzun yumurtası var burada arkadaşlar. Postalarımızın altında da yavruları var. Bir tane yavrusu da <clears throat> bir üst kardeşlerini de kaybettik. Öldüler. Şurada bir yumurtamız var. Deneme. <clears throat> Şurada da yine benim çok sevdiğim kuşlarımın yumurtaları var arkadaşlar. Bir tane yavrusu da öbür kümeste var. Onu da göstereceğim. Şöyle burada Diyarbakır kuşumuz. Gökala diye isimlendirdiğimiz, tabir ettiğimiz kuşumuzun yavruları var. Evet. Bu kümesimiz zaten yeni arkadaşlar. Kümesin en büyük yavrusu burada. Şu. O da ben kuşları kümese attığımdan hemen sonra e, kuşlar yumurtladığı için en büyük yavrular onların. Şöyle burada iki tane de yavrumuz var. Şöyle göstereyim, rahat durmuyor. Evet. Bunlara yer yapacağım arkadaşlar. Bunlar yeni geldi. Sütle besliyordum, emzikle. Şöyle biberonla besliyordum hayvanları. Şöyle burası arkadaşlar bundan sonra yavru kümesimiz olacak. Burada üç çift ekemiz var. üç çift artı bir erkek var. <clears throat> Onların da yavruları olduğu için buradalar. Şöyle o çok sevdiğim kuşların yavrusu burada arkadaşlar. Şu. Şöyle göstereyim. Kuş nerede? Evet, buraya çıkmış. Evet arkadaşlar, kuşumuz bu. Yavrumuz bu. Şurada bir biber yavrumuz var. Bir de Arap yavrumuz var. Şu basmalı yavrumuz var. Bu kuşumuz yine yumurtlayacak. Yalnız yumurtalarını atacağım arkadaşlar. Niye diye sorarsanız burada yavruları var. Ayrıyeten bir de kuşların yerini değiştirmem lazım. Kuşların ayağına çok geç bilezik taktım. O yüzden ayak tüylerini hepsini yolmak zorunda kaldım. Şöyle normalde ayak tüyleri böyle.
Kardeşini de göstereyim arkadaşlar. Kardeşi siyah kanat vermiş. Kendisi de beyaz kanat. Yavru. Şöyle. Bu kuşumuzun yavrusu. Bununla şu şekerinin yavrusu arkadaşlar. Şuradaki. Evet, bu kuşumuz yine yumurtlamış arkadaşlar. Bunun da yavruları var. Bunun da yumurtalarını atacağım. İkinci yumurtlasın. Bu yeni yumurtlamış biraz önce. Sabah yoktu çünkü. Şu an saat öğlene doğru. Şöyle, o bu da bu kuşumuzun yavrusu arkadaşlar. Oyla bu yavru. İkisi de onların yavrusu. Şöyle babasını da göstereceğim birazdan. Şöyle burada da var. Bunların iki çıktı işte. Bugün çıkmış. Az önce çıkmış arkadaşlar. <clears throat> Öbür kuşlarımız da yıkanıyorlar. Şöyle onları da göstereyim. Bunlar bir yıkana dursunlar. Şu kuşumuz da kalkmış. Orası bizim damızlık kümesimiz olacak. Bundan sonra şöyle zaten bir yavru da babaya çekmiş. Burada da bakıcı postalarımız var arkadaşlar. Şöyle bu o festival dördüncüsü olan kuşumuzun kardeşi. Yani kardeşi dördüncü olan kuşumuzun yavruları arkadaşlar. Burada da hünkârilerimizin yumurtaları var. Çıkmış mı? Yok, daha çıkmamış. Postalarımız bakıyor arkadaşlar. Burada da iki çift beyaz postamız kaldı. Bu kümesimizi de boşaltacağız arkadaşlar. Ee, tekrardan bir düzenleme yapacağız. Şöyle şuradaki yavrularımız bir büyüsün. Ondan sonra şurayı kireçleyeceğiz komple. Buradaki sepet mepetlerin hepsini de oraya alacağız. Şu raflarımızı da e, hasta kuşlar için ayıracağız ve e, çiftleştirme bölümü olarak ayıracağız. Burayı da komple tünek yapacağız. Burası bizim uçum kümesimiz olacak. Yavrularımızın hepsini buraya atacağız.
<clears throat> Bu kümese yapmamızı istediğiniz, bırakmamızı istediğiniz kuşlar varsa arkadaşlar yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şöyle bu kümese de istediğiniz herhangi bir kuş varsa çeşit olarak, süs kuşu olmasın arkadaşlar. Çünkü süs kuşlarını ben daha önce besliyordum. Eski arkadaşlar bilirler. Daha önceden besliyordum. Süs kuşlarından aciz oldum diyelim. Hani e, aciz olmak derken beni yordular bayağı bir. Yavru yumurta da alamadım. Hayvanların hepsini çıkardım. <clears throat> Bu kümesimize istediğiniz kuşlar varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu kümesimize de şeyler gelecek. Ee, kasalarımız gelecek. Hatta hepsi hazır zaten burada. Bunları da göstereyim. Şöyle arkadaşlar kasalarımız var. Daha da Allah nasip ederse getiririz ihtiyacımız kadarıyla. Şöyle bu kümesteki kuşların hepsini çıkardım arkadaşlar, duş alsınlar dedi. Hayvanlar kendilerini yıkadıysa yavaştan içeri geçsinler. <clears throat> Daha öbür kümesleri de çıkaracağım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Sık sık video gelecek inşallah. Uçum videoları, yavru hazırlama videoları gelecek. Takipte kalın, abone değilseniz abone olmayı, videoya yorum ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun.